Merhaba. Bugün PK XD oynuyoruz. PK XD oynuyoruz. PK XD neyse silerim. Çok uzatmadan o zaman PK XD'ye girelim. Yüklendiğinde tekrar açacağım. Bay bay. Evet, açtım. Şimdi giriyorum. Şuraya alalım. Tamam. Açıl. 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 Tamam. Açıldı.
Hanımlar beyler, işte karşınızda sizi harekete geçirecek 3 kelime.
Reklam olmazsa olmaz.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Evet, reklam çıktı. Ve PK XD'ye girdik. Bugün hesabımı tanıtıyorum. İlk olarak 4 tane evim var. Çünkü yani ben PK XD'yi uzun süredir oynamıyorum. Yeni olarak katıldım. Şöyle sayım 77. Şöyle arkadaşlarım, bir dakika. Arkadaş sayım 98. Şöyle girelim buraya. Burada suratlarda çoğu yok. Şöyle şeyler işte. Bunlardan yok. Yani o kadar zengin bir hesap değil. Saçlardan bunlar var. Üstlerden bunlar var. Diğerlerinden yok. Alt. Alt bunlar var. Bunlarla da kombin yapmayı düşünüyorum. Şapka olarak bunlar var. Çok şapka takmadığım için. Kulaklık olarak daha bir sürü kulaklık almayı planlıyorum ama şimdi değil.
Eldiven çok takmadığım için şu anlık bu kadar var. Ayakkabı var yani. Bunları da almayı planlıyorum. Gözlük de çok takmıyorum yani. O yüzden bunlar var. Almadım. Sadece bunu aldım, o kadar. Maske hiç takmadım. Sadece bunlar var. Emzikler. Bu kadar yani. Çanta da var. O kadar. Çok arada sırada çanta takarım. Şimdi göstereyim. Tabi açılsa. Ha. Şimdi 45 tane fotoğraf gönderdim. 35 tane de takipçi var. 9 kişiyi de takip ediyorum zaten. Danslarda bunlar var. Burada bu var sadece. Bunlar zaten bedava. Bir de bu var. Bir de bu var. Zaten diğerlerinin hepsi bedava. Neyse başka. Evet, çanta. Çanta bunlar var. Aldığımda da pişman oluyorum o yüzden. Yani seviyem 15. Bu kadar. Neyse. Güle güle. Bunlar olmadı. Bay bay. Canlarım. Bay bay.